Merhaba sevgili gençler. Ben Fen Bilgisi Öğretmeni Beyzade Bahadır Yılmaz. Bugünkü dersimizde kalıtımla alakalı sorular çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk soruya baktığımızda yukarıda verilen özelliklerden hangileri Mendel'in kalıtım çalışmalarında bezelyeleri tercih etme nedenleri arasında gösterilebilir? Arkadaşlar burada önemli olan noktamız şu. Hatırlarsanız Mendel kalıtımla alakalı çalışmalar yaparken bitkiler üzerinde çalışmalar yapmıştı ve bu bitkilerden bezelye bitkisini seçmişti. Bezelye bitkisinin seçilmesinin sebebi birinci olarak faktör sayısının çok olmasıydı. Yani tohum şekli, tohum rengi, boy uzunluğu, çiçek, beyaz çiçek mi, mor çiçek mi şeklinde bu tür faktör sayısı fazla olduğu için birinci olarak bezelye bitkisi seçilmişti. İkinci olarak bezelye bitkisi kolay yetiştirilebilir bir bitkiydi arkadaşlar. Hatırlarsanız arka bahçesinde veya saksıda yetiştirecekti. Üçüncü olarak arkadaşlar bezelye bitkisi saf kalabiliyordu. Yani dış döllenmeye kapalı olan bir bitkiydi. Bu tür özelliklerinden dolayı bezelye bitkisini tercih etmişti. Şimdi sorumuza başlayalım. Bir yılda birden çok döl yani ürün verebilmesi. Evet arkadaşlar, yılda 3-4 kere üreyebildiği için bezelye bitkisi seçilmişti. Birçok farklı karakterin kalıtımın gözlenmesine olanak sağlaması. Dediğimiz gibi tohum şekli, tohum rengi, çiçek rengi gibi özelliklerinden dolayı bezelye bitkisi tercih edilmişti. Üçüncü özelliğe baktığımızda yetiştirilmesinin oldukça zahmetli olması. Hayır arkadaşlar, bezelye bitkimiz kolay yetiştirilebilir olduğundan dolayı Mendel tarafından tercih edilmişti. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği yani 1 ve 2 seçenekleri çıkacaktır. Bir diğer soruya baktığımızda yukarıda verilen ifadelerin uygun tanımlarla eşleştirilmesi kaçıncı çıkışa ulaşılır? Arkadaşlar burada hatırlamamız gereken bazı önemli özellikler vardı. Hatırlarsanız genotip ve fenotip tanımlarımız vardı. Genotip bir canlının genleriyle alakalı olan özellikleriydi arkadaşlar. Genotipine bakarak genle alakalı bilgilerini söyleyebilecektik.
Ama fenotipine baktığımız zaman arkadaşlar dış görünüş. Ama sadece dış görünüş tek başına yeterli değil. Fenotipin ortaya çıkabilmesi için bir, genlerin olması lazım. İki, dış şartların da göz önünde bulundurmamız lazım. Örnek veriyorum, bir kişide uzun boy geni olsa bile yeteri kadar beslenemezse, dengeli beslenemezse boyu uzamayacaktır arkadaşlar. Yani fenotipin ortaya çıkmasında hem genler hem de çevresel şartlar etkilidir. Dolayısıyla genotip ve fenotip tanımlarımıza baktık. Sorumuza geri döneceğiz. Canlıların sahip olduğu özelliklerin nesilden nesile aktarılmasını, arkadaşlar anne ve babamızın veya dedemizin, ninelerimizin taşıdığı özellikler bizlere kadar gelecektir. Bunlar nesilden nesile aktarılacaktır. Bu nesilden nesile aktarılan özellikler kalıtım olarak ifade edilir. Eğer çaprazlama yolundan gideceksek canlıların sahip olduğu genlerin yapısı cevabımız genotip olacaktı. Ama kalıtım yolundan gideceğiz. Buradaki tanımlara bakalım. Etkisini her zaman gösterilebilen genlere denir. Çekinik gen ve baskın gen tanımları karşımıza çıkıyor. Hemen tekrardan boş sayfamıza dönüş yapalım. Baskın genimize baktığımız zaman arkadaşlar, baskın genler etkisini her zaman gösterebilen genlerdir. Etkisi her zaman görünür ve sembol olarak ifade ettiğimizde her zaman büyük harflerle sembolize edilecektir. Yani A harfi, B harfi veya U harfi veya M harfi şeklinde. Baskın gen etkisini her zaman gösterebilen genlerdir. Çekinik genler ise arkadaşlar etkisini kendisi gibi çekinik olan bir genle yan yana geldiğinde gösterebilen genlerdir. Bunlar ise arkadaşlar küçük harflerle gösterilir. A, B, U ve küçük M harfleriyle sembolize edilir. Tekrar söyleyelim. Baskın genin etkisi her zaman görünür. Ama çekinik gen etkisini sadece kendisi gibi çekinik genle yan yana geldiği zaman gösterecektir. Sorumuza geri dönelim. Etkisini her zaman gösterebilen genler. Etkisini her zaman gösterebilen genler baskın genimiz olduğundan dolayı dördüncü çıkışa ulaşmış oluruz. Yani sorumuzun cevabı Diyarbakır seçeneği çıkacaktır. Sıradaki soruya baktığımızda biri anneden biri babadan gelen ve homolog kromozomlar üzerinde karşılıklı dizilerek yavruya ait kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlayan gen çiftine allel gen denir. Aşağıdaki çiftlerden hangisi taşıdığı özellik bakımından saf döldür ifadesi geçiyor arkadaşlar. Hatırlamak amacıyla şöyle bir anlatım yapalım.
Arkadaşlar bizlerde 46 tane kromozom var. Bu 46 kromozomun 23 tanesi annemizden, 23 tanesi babamızdan gelir. Parmaklarımızı böyle kromozom X şekline benzettiğimizde annemizden ve babamızdan gelen kromozomlar karşılıklı gelir ve bu kromozomların karşılıklı gelen bölgelerinde aynı özellikler mevcuttur. Yani parmağımın bu kısmında saç rengimi belirleyen gen varsa hemen onun karşısındaki kromozomda da aynı yerde saç rengimi belirleyen kromozom bulunmak zorunda, gen bulunmak zorunda. Hangisi baskın özellik gösteriyorsa onun özelliği görünecektir. Bu şekilde homolog kromozomlarımız mevcut. Burada önemli olan nokta şu, saf döl ifadesi. Arkadaşlar beyaz sayfamızı açalım. Saf döl yani homozigot tanımımız var. Bir de melez döl yani heterozigot tanımımız var. Baktığımız zaman arkadaşlar saf, yani hem annemizden hem babamızdan bir gene ait aynı özellikteki genler gelecek. Aynı özellikteki. Yani hem annemizden hem de babamızdan baskın gen geldiği zaman arkadaşlar saf döl olmuş olacak. Ya da hem annemizden hem babamızdan çekinik gen gelmişse yine saf döl özelliğini göstermiş olacak. Ama melez yani heterozigota baktığımız zaman arkadaşlar farklı özellikteki genlerin karşılıklı gelmesiyle oluşur. Yani annemizden veya babamızdan baskın gen diğerinden çekinik gen geldiği zaman bu sefer arkadaşlar oluşan dölümüz melez döl olmuş olacaktır. Tekrarlayalım. Saf dölde aynı özellikler ya büyük A ya büyük A ya da küçük A ya küçük A karşılıklı gelirken melez dölde ise arkadaşlar yani heterozigotta bir baskın ve bir çekinik gen karşılıklı gelmiş olacak. Sorumuza geri dönelim. Hangisi saf döldür? A şıkkına baktığımız zaman büyük R ile küçük r yani bir baskın karakter ile bir çekinik karakter karşılıklı geldiği için bu melez döldür arkadaşlar. B seçeneğine baktığımız zaman büyük A ve büyük A karşılıklı geldiğinden dolayı saf döldür. C seçeneğine baktığımızda büyük D ile küçük D yine melez döldür arkadaşlar. D seçeneğine baktığımızda yine büyük T ile küçük t yani bir baskın ve bir çekinik karakter geldiği için yine melez döldür. Bize saf dölü sorduğu için cevabımız B seçeneği çıkacaktır. Bir diğer soruya baktığımızda Fenotipleri aynı olan iki bezelyenin çaprazlanması sonucunda oluşabilecek bezelyeler hangisi ya da hangileri gibi olabilir? Arkadaşlar şu boş sayfamızı temizleyelim. Çaprazlamalara bakalım. Arkadaşlar fenotip ve genotip oranları sorulduğu zaman çaprazlamaları çok iyi kestirmemiz lazım. Birinci çaprazlama şeklimiz. Eğer iki baskın homozigot yani saf döl çaprazlanırsa yapacağımız çaprazlamada arkadaşlar yapmamız gereken birinci ile birinci yani büyük A'ya büyük A, birinci ile ikinci büyük A'ya büyük A, ikinci ile birinci büyük A'ya büyük A, ikinci ile ve ikinci büyük A'ya büyük A. Baktığımız zaman arkadaşlar çaprazlama sonucunda oluşabilecek tüm ihtimaller saf ve baskın özelliği gösterir arkadaşlar. Neden? Hepsinde büyük A harfi olduğundan dolayı baskın genimizde etkisini her zaman gösterecekti. İkinci çaprazlama çeşidine baktığımızda büyük A ile büyük A ve büyük A ile küçük A yani bir saf baskın ile bir melez çaprazlandığı zaman birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci ve ikinci ile ikinciye baktığımız zaman arkadaşlar oluşabilecek ihtimallerin bir iki tanesi yani %50'si saf baskın özellik gösterirken iki tanesi yani %50'si melez özellik gösterir arkadaşlar. Üçüncü çaprazlama çeşidine baktığımızda büyük A ile küçük A ve büyük A ile küçük A'ya çaprazlayalım. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci ve ikinci ile ikinci genimizi çaprazladığımızda oluşabilecek ihtimaller bu sefer farklı çıkmış oluyor. 4 bezelyeden bir tanesi yani %25 oranında saf baskın genimiz ortaya çıkarken 1-2 tanesi yani %50 oranında saf baskın olmuş olacaktır. 4 bezelyeden bir tanesi ise yani %25'i ise saftır. Ama bu sefer çekinik olacaktır. Şurada bir hata yaptık arkadaşlar. 4 bezelyeden 2 tanesi saf değildir.
%50'si melezdir. Melez ve baskındır. Şurası ise %25'i saftır ama çekinik özellik göstermiş olacaktır. Bir tane daha çaprazlama yapalım ve sorumuza geri dönelim. Büyük A ile küçük a ve küçük a ile küçük a. Yani bir melez ile saf çekinik çaprazlandığında birinci çaprazlamamız büyük A'ya küçük a, ikinci çaprazlamamız büyük A'ya küçük a, ikinci ile birinci küçük A'ya küçük a, ikinci ile ikinci küçük A'ya küçük a. Olan ihtimallere baktığımızda 4 bezelyeden 2 tanesi yani %50 oranında melez ama baskının özelliği her zaman melezde gözlenecektir. 4 bezelyeden 2 tanesi yani %50 oranında ise arkadaşlar saf ama çekinik özellikte döllerimiz oluşmuş olacaktır. Çaprazlamamız bu şekilde arkadaşlar. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci şeklinde her zaman bir anneden bir babadan genler gelecek ve buna göre saf mı melez mi olma ihtimaline bakacağız. Şimdi sorumuza döndüğümüzde arkadaşlar fenotipleri aynı olan. Fenotipleri aynı demişse örnek veriyorum. Büyük A'ya uzun boy diyelim. Küçük A'ya kısa boy diyelim. Fenotipleri yani dış görünüşleri aynı olacak. Oluşabilecek ihtimaller. Büyük A'ya büyük A ile büyük A'ya büyük A çaprazlandığı zaman ikisi de uzun boylu, genotipleri de aynısı, çaprazlama sonucunda tamamı yani %100'ü büyük A'ya büyük A olacaktır. İkinci ihtimalimize bakalım arkadaşlar. Büyük A'ya büyük A ile büyük A'ya küçük A çaprazlandığı zaman birinci ile birinci yapıyorum. Birinci ile ikinciyi yapıyorum. İkinci ile birinci ve ikinci ile ikinciye baktığımızda oluşabilecek ihtimaller arkadaşlar 4 bezelyeden 2 tanesi yani %50'si saf baskın. 4 bezelyeden 2 tanesi yani %50 ise melez olacaktır. Üçüncü ihtimalimiz ise arkadaşlar fenotipleri aynı olan iki tane melez bezelye çaprazlandığında birinci ile birinciyi baktığımızda büyük A'ya büyük A, birinci ile ikinciye baktığımızda büyük A'ya küçük A, ikinci ile birinci büyük A'ya küçük A, ikinci ile ikinci küçük A'ya küçük A. Oluşabilecek ihtimaller yine 4 bezelyeden bir tanesi yani %25 saf baskın.
4 bezelyeden 2 tanesi yani %50 oranında melez. Son olarak 4 bezelyeden bir tanesi yani %25 oranında saf ama çekinik olacaktır. Şimdi sorumuza dönelim. Fenotipleri aynı olan bezelyeler çaprazlanınca atalarıyla aynı fenotipte. Birinci çaprazlamamıza baktığımız zaman ataları aynı fenotipte uzun boylu, oluşan yavruların tamamı da uzun boylu olacağından dolayı birinci ihtimal gözlenebilecektir. İkinci ihtimale bakalım. Atalarıyla farklı fenotipte yani dış görünüş. Ataları uzun boylu olup, bu ikinci ihtimalimize örnek. Ataları uzun boylu olup yavrulardan bir tanesinin kısa boylu olma ihtimali olduğundan dolayı ikinci ihtimal de gözlenebilecek. Ataları ile farklı genotipte, yani atalar saf baskınken oluşan yavrulardan biri melez olabilir. Mesela ataları ile farklı. Buraya baktığımda yine üçüncü ifadeye baktığımda iki melez çaprazlanmış. Saf baskın da olabiliyor, saf çekinik de olabiliyor. Yani atalarıyla farklı genotipte de yavrular oluşabileceğinden dolayı cevabımız Diyarbakır seçeneği çıkmış olacaktır. Bir diğer soruya baktığımızda arkadaşlar, genotipleri bilinmeyen iki bezelye çaprazlandığında oluşan bezelye tohumlarının renklere göre sayıları grafikteki gibidir. Buna göre çaprazlanan bezelyelerin genotipleri sorulmuş arkadaşlar. Hangileri olabilir? Yapmamız gereken 1, 2, 3 çaprazlamalarını tek tek bakarak sonuçlarına ulaşabiliriz. Birinci çaprazlama. Birinci ile birinciyi yaptık. Birinci ile ikinciyi yaptık. İkinci ile birinciyi yaptık. Ve ikinci ile ikinciyi yaptığımız zaman oluşan bezelyelerin tamamı yani %100'ü melez olacaktır. Ama çaprazlama sonucuna baktığım zaman oluşan bezelyelerin 180 tanesi sarı, 180 tanesi yeşil bezelye. Yani %50'ye %50 ihtimal olacağından birinci çaprazlamamız olamaz. İkinci ihtimalimize bakalım. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinciyi çaprazladığımız zaman 4 bezelyeden 2 tanesi baskının özelliğini, 2 tanesi çekinik özellik gösterecektir. Yani %50'ye %50 ihtimal çıkacağı için ikinci ifademiz doğru olabilir. Üçüncü ifademize bakalım. Büyük A ile büyük A, Büyük A ile küçük A, büyük A ile küçük A ve küçük A ile küçük A. Baktığımız zaman arkadaşlar fenotip yani dış görünüş olarak 4 bezelyeden 3 tanesi baskının özelliği, bir tanesi çekinik özellik göstereceği için burada %75'e %25 oran çıkacağından dolayı üçüncü ihtimalimiz de gerçekleşemeyecektir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.